Cry babies, cry babies, oh, cry babies. Zehra, nasıl bir hediye aldın sen ya? Harika bir Cry babies bebeği.
Aa,
Hem de çilekli Zehra. Hadi bunu inceleyelim ya. Çok tatlı değil mi? Bir kokla önce, kokuyor mu?
Tuzak kakıyor.
Ne kokuyor? Ne kokuyor ama? Zehra.
Adı neymiş onun?
Bunun adı Bonnie mi?
Evet.
Bilmiyorum ki ben.
Ben adını biliyorum.
Çok tatlı emziği var.
Bu ne?
Şapkası var. Kendi çilekli, hem de çilek kokuyor. Bak. Sustur sustur, ağlıyor. Ah, emziğini taktı. Bir dakika Zehra.
Ha, çok güzel.
Gözyaşı akıyor bunun, biliyor musun?
Ha evet.
Gerçekten gözyaşı akıyor ağlayınca.
Ben onu kapatmıştım.
Sen... Evet, bunun burada şurada. Aç şapkasını.
Ben kapatmıştım.
Şurada su doldurma bölmesi var.
Evet.
Buraya su dolduruyoruz. Sonra emziğini çıkarınca ağlıyor.
Evet. Hani benim doğum günüm gelmişti hani.
Evet, Zehra'ya doğum günü hediyesi geldi. Çok istiyordu. Ondan sonra bu emziğini çıkarınca ağlıyor Zehra.
Evet. Ben böyle yaptım. Son doğum günüm geldim.
Evet, doğum gününde mumları üfledi. Sonra hediyelerini açtı. Bir baktık ki Cry Babies. Ağlayınca gözyaşı akıyor ondan. Gel deneyelim mi?
Ben onu çok sevmiştim.
Evet, ben de çok sevdim. Çok tatlı ya, biliyor musunuz?
Bakın. Evet.
Şimdi ağlatalım onu, gözyaşı aksın, tamam mı?
Evet. Hayır.
Ver bakayım emziğini. Ah, ağlıyor Zehra.
Gözü akıyor.
<gasps> Ver ver emziğini, ver ver tak. Sustu mu? Ay, çok ağladı ya, yazık. Yazık sana, ağlama bebek. Tamam, emziğini verdik. Acaba acıktı mı bu? Ha, ne diyorsun? Acıkmış olabilir mi? Sen ona mama yap bence. Git hadi, bana bırak onu sen.
Tamam.
Git ona sen biberonla mama yap. Çok acıkmış bu ya.
Tamam.
Biz seni burada bekliyoruz. Zehra ağlıyor. Nerede kaldın?
Gel.
Zehra ağlıyor bu. Gerçekten ağlıyor Zehra. Sus tamam. Ah, mamanı getirdik.
Ya.
Mamanı getirdik. Ağlama artık, ağlama. Tamam. Sustu Zehra. Acıkmış galiba, değil mi? <gasps> Gerçekten ağladı ya. Zehra bu yine ağlıyor. Zehra yardım et.
Zehra bu ağlıyor.
Bence oyuncak istiyordu.
Dur dur susturayım bir dakika dur.
Bence oyuncak istiyordu.
Uyumak mı istiyor acaba?
Bence oyuncak istiyordu.
Zehra gel gel. Uyumak istiyor bu galiba. Çok mu uykun geldi senin? Uyutalım bence bunu Zehra. Uyutalım gel.
Ama benim oyuncakları var.
Şapkasını çıkaralım. Bak şapkası çıkıyor.
Bak.
Aa, çok tatlı saçları var.
Anne. Bak bak.
Pembe. Bu gene ağlıyor Zehra. Zehra ağlıyor bu.
Yine mamıştı.
Ne istiyor?
Yine.
Mama mı istiyor? Ver. Sustu. Doydu galiba. Tamam. Ay şu gözyaşlarını silelim. Yazık. Çok ağladı Zehra. Bence onu uyutalım artık değil mi? Çok yoruldu. Oynamaktan da çok yoruldu. Ha? Ne dersin? Tamam hadi uyutalım. Al bakalım bebek emziğini. Hadi seni uyutmaya. Uyutacağım bebeğini. Uyusun değil mi? Dinlensin yazık. Evet.
Da oyuncaklarını koyuyorum.